Arkadaşlar bir video yüklüyordum 15 dakikalık, internet zaten leş gibi arkadaşlar. Video bir türlü yüklenmedi. Atmıyorum, bir saat bekledim, bir saatte %5 yüklendi. Ben de yürü git lan dedim, bir video daha çekeyim dedim hemen. Bunu kısa tutup yükleyeyim hemen dedim. Kuşları gösterelim hemen ilk olarak arkadaşlar. Kuşları bugün amma rahatsız ettim be. Harbiden bir video için var ya, kuşları bugün rahatsız ettim aşırı derecede. Bunlar burada, burada, burada arkadaşlar. Yarın İzci'yle gideceğim. Size anket düzenledim. 16 şu an arkadaşlar. Git yani video çek diyorsunuz. Yarın İzcilik'te doğa yürüyüşü yapacağız. Orada doğa yürüyüşünde video çekme ihtimalim var. Sizin anketinize göre yarın belirlenecektir. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Neyse. Bunlar böyle. Bunlar bayağı çift oldu yani arkadaşlar. Ondan sonra bu böyle, bunu salmayacağım arkadaşlar. Yarın İzci'ye gideceğim için yarın 7.50'de gideceğim arkadaşlar. Bir yerde buluşacağız. Ve akşam 6'da falan geleceğim. O yüzden kuşları hiç açamayacağım falan filan. Kuşlar açık olacaktı. O yüzden şuraya gördüğünüz gibi hem yem döktüm hem de şuraya yem koydum. Şuraya arkadaşlar. Burada da suları var. Kuş da burada. Arkadaşlar bunu böyle kapatıyorum düşmesin diye. Yarın hani kuş küçük yerde nefes alamaz falan diye açmayacağım için. Arkadaşlar şurada bir de şey açtım. Burada havluyu açtım. Bu arka taraftan nefes alabilir. Bunlara da birkaç yer açtım. Bir dakika odakla. Şuraya açtım iki tane. Ondan sonra bir de şuraya açtım arkadaşlar bir tane. Bunlar zaten yeter bunlara. Bu kutunun içi küçük değil o kadar. Bir de zaten şuralarda falan açtığım delikler falan var yani açarken falan onlardan da nefes alırlar zaten, girer oraya. Arkadaşlar dediğim gibi şu kaçağı şey yapmayacağım. Arkadaşlar göstermeyeceğim. O şekilde işte bu ikisini göstereyim dedim. Gerçekten kısa bir video olacak çünkü video at deyip duruyorsunuz arkadaşlar. Hani ve benim hemen yüklemem lazım bunu. O yüzden arkadaşlar şöyle bir dişimizi gösterelim. Arkadaşlar dişimizi bir şuraya koyalım. Erkeğimizi de koyalım bir görün yani. Bu şekilde arkadaşlar. İnsinler onlar aşağı. Hava da akşam bu arada.
Tamam, iyi bari. Gördüğünüz gibi arkadaşlar eş tuttular. Erkek guruluyor falan ona yani. Dişi de yemek kalmış orada, yiyor galiba. Bu arada buna yemek döktüm, bunlara dökmedim mi derseniz bunlara da döktüm. Bunlara şurada yemliklerinde var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu yemlikten yerler onlar zaten. O şekilde arkadaşlar. Bu arada bunu soran arkadaş olmuş. Buna cevabı verdim ama yine belki yeni kişiler sorarsa falan arkadaşlar. Şu gördüğünüz şey kum. Niye koyuyorsun derseniz arkadaşlar yine sormuş o soru. Arkadaşlar bunu koymamın nedeni hem kuşlar kum yedikçe yani yediklerini daha iyi sindirebiliyor. Hem de hani daha sağlıklı olsunlar diye arkadaşlar. O yüzden bu kumu kullanıyorum arkadaşlar. Kumu içeri koymuyorum çünkü kum hani bir günden bir şey sıkıntı olmaz. Yemeseler de olur. Ama yedirin yani. Ben zaten yediriyorum da bir günlük zaten neredeyse. Kuşları da yarın uçuramayacağız yani. Bu ikisini hep uçuruyorduk. Belki de yarın yağmurlu olur ve ben yarın yağmurlu olmasını istiyorum ya. Daha eğlenceli oluyor arkadaşlar böyle dağa falan çıkmak yağmurda. Harbiden güzel oluyor. Neyse arkadaşlar videomuzu da bitirelim. Bunu da şu tarafa köşeye koyacağım. Neden diye soracak olursanız arkadaşlar yağmur falan yağarsa ona gelmesin yarın. Bunu da zaten bu tarafa koydum arkadaşlar. Yağmur yağmasın diye, üstüne falan gelmesin diye. Kümesin üstüne koydum bunu da. O şekil işte. Bu da hava boğularak ölmesin diye şurada bir delik açtım. Yani delik açtım dediğim hava yeri açtım. Bunlar da burada var. Burada var. Kuşlarımız da kapağını açalım girsinler içeri. Şu dik olduğu için biraz şey oluyor. İkisi de aynı tünekte falan arkadaşlar yatıyor zaten. Şu şekilde göstereyim. Bunlar daha tünekte aynı yatıyorlar. Böyle beraber duruyorlar genelde. Eş tuttu onlar da. Neyse beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tüneye atladı daha demin. Ben videoyu kısa tutayım dedim. 5 dakika oldu. Neyse bay bay.